Gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir olasılık sorusu var. Çıkma olasılığı biraz az aslında. Daha yeni nesil sorulara geçti çünkü sistem. Şimdi bu soruyu okuduysak eğer ne demiş burada? Bir otelde konaklayan kadın müşterilerin sayısı erkek müşterilerin sayısından fazladır. Kadınlar daha fazlalar şu anda. Otele 5 tane evli çift geldiğinde, yani 5 erkek 5 tane de kadın geliyor. Şu olasılık sorularında şöyle düşünme. Eğer 5 erkek 5 kız geldiyse olasılıkları değişmemiştir gibi düşünme. Bu soruyla alakasız başka bir örnek vereceğim şimdi. Bir grup olsun. Burada bu grupta kadın 100 kişi, erkeklerde 1 kişi olsun. Şimdi bu grupta bir çekiliş yapıldığında erkeğin kazanma olasılığı 101'de 1'dir değil mi? 1 bölü 101 olacak sayısı olarak düşünürsek. Eğer buraya bir erkek bir kadın daha gelirse ikisine de eşit miktarda, aynı bu sorudaki gibi bir erkek ekledim, bir kadın ekledim, 101 tane kadın, bir erkek ekledim, 2 tane erkek oldu. Şimdi yine şu anda kaç kişiyiz? 101 artı 2'den 103 kişi arasında bir çekiliş yapıldığında erkeklerin kazanma olasılığı 2 tane erkek bölü tüm olasılık 103. 2 kişi eşit ekledik. Bir erkek bir kadın ekledim. Ama erkeğin kazanma olasılığı neredeyse yarı yarıya artmış durumda. Demek oluyor ki olasılık sorularında eşit sayıda kişi eklendiğinde olasılık değişmez diye bir şey diyemiyoruz. Aynı şu örneği bu soruya uygulayalım. Ne demişti? Kadınların sayısı erkeklerin sayısından fazladır. Erkekler daha azlar. Şimdi kadın olma olasılığı artmıştır diyor. Örnek üzerinden göstermeyeceğim. Burada kişi sayısı az olan, aynı şu örnekteki gibi kişi sayısı az olan erkeklere eşit sayıda erkek ve kadın geldiği zaman erkek olasılığı artmış olmaz mı burada? Sayısal olarak da söyleyelim onu. Şimdi bir örnek veriyorum. Aynı bu 100 tane kadın olsun, bir tane erkek olsun bu durumda. Kadın olma olasılığı artmıştır. Şu 5'e 5 ikisini de ekleyelim. 105'e 6 olsun. Toplam kadın sayısı 105 kişi, erkek sayısı 6 kişi oldu. İlk durumda 1 bölü 101 iken erkeklerin kazanma olasılığı şu anda 6 bölü şu ikisinin toplamı 111 olmuş oldu. 6 bölü 111. 1 bölü 100'den çok daha fazla. Erkeklerin kazanma olasılığı artmış oldu mu burada? Şu örneği soruya uygularsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Erkeklerin kazanma olasılığı artmıştır eşit sayıda kişi geldiği durumda. Geçtik bir sonraki soruya.
Şimdi bu soruda da ne demiş? İki kişi bilet alacak. İkisinin de farklı farklı istekleri var. Boş olan koltuklar şu beyaz olanlar. <clears throat> Bakalım şimdi soruyu okuduğumuzda dedesiyle yan yana olmak istiyor. Dedesi de cam kenarında olmasını istiyor. Şimdi ikisi gişe memuruymuş gibi düşünelim. Dedesine cam kenarında vereceğim ve Kerem'in istediği ne? Dedesinin yanında olması. Şimdi cam kenarlarını işaretliyorum. Cam kenarı Kerem de dedesinin yanında olabilir. Yani gişe memuru buraya verebilir bileti. Şimdi şurası cam kenarı ama Kerem yanında oturamayacağı için burası yok. Burası cam kenarı, Kerem'in istediği de dedesinin yanında olması. Bu da olabilir. Cam kenarı dedesinin yanında olabilir. Bu da olabilir. Bunlar cam kenarı fakat birer koltuk olduğu için yan yana olmayacak. Şunları geçiyorum. Burası da cam kenarı ve Kerem dedesinin yanında şu anda. Yukarıda şu ABC bölümünde şu 4 kısımdan birine verebilir. Aşağıdaki kısımda da bakarsam pencere kenarı, pencere kenarı, pencere, pencere. Sadece bu dördü var. Ve dördünün de yanı boş olduğu için Kerem'in isteği de sağlanıyor. Gişe memuru bu 8 tanesinden bir tanesini seçip ikişerli koltuk olarak verebilir. Ne diyor? Gişe memurunun Kerem 26B numaralı koltuğa verme olasılığı kaçtır? Olasılık nasıldı? İstenilen bölü tüm olasılık. İstenilen neresi? 26B. Yani şurayı istiyor. Bir tane istenilen kısım bir tane seçim, kaç tane seçim yapabilir? 8 tane seçim. Tüm olasılıkta 8 tane. Cevabımız 1 bölü 8 olacak. Diğer koltuğa verme olasılığı dedik. Bir sonraki sorudayız şu anda. Yine olasılık sorusu. Muhtemelen bunlar kazanım testi olduğu için olasılıkları art arda dizmiş. Şimdi bu kartlar arasında rastgele seçilen bir kartın yazan sayının asal olma olasılığı 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 olma olasılığı 1 bölü 2 ise eğer ne diyoruz buna? Yarısı asal, diğer yarısı da asal olmayan sayılar olacak. En çok kaçtır? Birden başlayalım. Şıklara kadar gideceğim. 12'ye kadar yazacağım. En büyükten küçüğe doğru sıralayacağız şimdi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buradan bakıyorum n'in en çok olmasını istiyorum. Acaba 12 olabilir mi diye düşündüğümde asalları işaretlersem 2, 3, 5, 7 ve 11 asal.
Şimdi asal olma olasılığı 1 bölü 2 ise ne dedik? Yarısı asal olacak, yarısı da asal değil. Burada toplamda 5 tane asal var. Eğer ben 12 alırsam asal olma olasılığı toplam 12, 5 tane asal var. 5 bölü 12. 1 bölü 2'ye eşit olmadığı için 12'yi alamıyorum şu anda. 10'a bakıyorum. Acaba 10 olursa şu kısmı attım. Geriye 4 tane asal kaldı. Burada asal olma olasılığı eğer n'i 10 seçseydim 4 bölü 10'dan 1 bölü 2 eşit olmayacağı için n sayısı 10 da olamıyor. 10'u da attık. 8'i kontrol ediyorum şu anda. Şu tarafa attın, sildin. 4 tane asal sayım var ve 8 tane sayım var. Asal olma olasılığı 4 bölü 8'den 1 bölü 2'ye eşit mi? Ve en büyükten küçüğe doğru gittiğim için n sayısı maksimum 8 oluyormuş. Cevabımız Bursa. Şimdi bu da bir alışveriş sorusu galiba. Burada Mert'in aldığı tişörtün tanesini 20 liraya almış olma olasılığını söylüyor. Şimdi Mert mağazaya gitti. 3 tane seçenek var önünde ve her bir tişörtün tanesi 30 TL. Birincisinde diyor ki 3 tane al, 2 tane öde. Şimdi bir tanesi 30 sa 2 tane ödeyeceğim için 60 TL ödeyeceğim. Ama ben ne aldım? 3 tane ürün aldım. <clears throat> 60 TL ödedim. Demek ki bir ürüne 20 TL ödedim. Buradan bir gömleğin fiyatı artık ne alacaksa onun fiyatı 20 TL'ymiş. Eğer ikinci seçeneği seçseydim %40 indirim alacaktım diyor. Şimdi bir gömlek aldığında 30 TL ödeyecekti. Bunun %40'ını alırsam %40'ı indirimse %60'ını ödeyecek. 30'un %60'ı 18 olacak. Burada gömleğe 18 TL veriyor. Hemen şu işlemi bir daha yapalım. Eğer bir gömlek 30 TL ise %40 indirim alıyorsan %60'ını ödüyorsundur. Bunun %60'ı 60 bölü 100'den <clears throat> sıfırları götürdün, 3 kere 8'den 18. Demek ki gömleğe 18 TL veriyormuşsun. İstediğimiz değil bu. <coughs> Diğerinde de toplam fiyat üzerinden 30 TL indirim yapılacaktır diyor. Şimdi sorunun şu kısmını unutmuşum. 3 tane gömlek alıyormuş ve onun üzerine indirim yapacağız. 3 gömleğe 90 TL ödeyeceğim ben. Eğer 3. seçeneği seçiyorsam 30 TL indirimim var. 90 TL'den 30 TL çıkardın. 60 TL ödeyeceksin diyor bu 3 gömleğe. 3 gömlek 60 TL ise bir gömleğe 20 TL düşüyor. Demek ki ben tişörtlerin tanesini 20 liradan almış olma olasılığını soruyorsa bana 3 tane seçenek var. 2 tanesi benim için geçerli. Yani cevabımız 2 bölü 3 olacak. İstenilen bölü tüm yaptık burada. Bir sonraki sorudayız.
<clears throat> Şimdi bu ilk çözdüğüm olasılık sorusuyla çok yakın, birbirine aynı. 6. sınıfta öğrenim gören kız öğrenci olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Eğer şuradaki bilgiyi okuduysak ne diyor? Kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır. Şimdi 6. sınıfa bakarsam topluyorum şurayı, derecesini bulmak istiyorum şu anda. 80, 70, 150, 90 daha 240, yani buraya 120 derece düştü. Eğer kızlar bu sınıfta 6. sınıfta azsa, 120 dereceyi görüyorsa demek ki kızların bu daire dilimindeki açısı 60 dereceden az olması lazım. Yani 60 olamıyor çünkü kızlar daha azmış. Eğer burada 60 dereceyi diyorsak kızlara, kızlar 60 dereceyi göremez ve olma olasılığı kaç olamaz burada? Şurasına kız, burasına erkek diyorum. Bu gruptan seçeceğim bir kişi 6. sınıftan kız olma olasılığı olamaz. 60 bölü tamamı 360. İstenilen bölü tüm yapıyorum buraya. Kızlara 60 dedik. Tüm olasılığa 360 dedim. Bu cevabım sadeleştirirsem buradan 1 bölü 6 olamaz. Direkt şıklarda var. Hangisi olamaz diyor. 1 bölü 6 olamaz ama şıklarda olmasaydı ben kızları daha fazla seçtim değil mi? Demek ki bu olasılığımdan daha küçük olasılıklar olabilirmiş. 1 bölü 6'nın aşağısındaki olasılıklar olur ama yukarısında daha büyük olasılıklar olamaz. Yani 1 bölü 6, 1 bölü 8, 1 bölü 6'dan daha küçük. Bu olabilir. 1 bölü 10 da olabilir. 1 bölü 12 de olabilir. Ama 1 bölü 6 olamazdı. Soruyu biraz daha uzatmak istiyorum. Eğer D şıkkı 1 bölü 4, 1 bölü 5'ten başlayayım. 1 bölü 5, 1 bölü 4, 1 bölü 3, 1 bölü 2 gibi seçenekler de olabilirdi. 1 bölü 6 olmasına gerek yok. 1 bölü 6'dan daha büyük olasılıklar olamaz diyeceğiz. Buradaki sayıların hiçbiri olmayacak. Yani cevabımız Denizli. Geçtik bir sonraki soruya. <clears throat> Şimdi bu soruyu da okuduysak ne demiş? İki kişi deniz kenarına geçiyor ve Ahmet'in odasının Burcu veya Emine'nin odasında tam karşısında olmama olasılığı istemiyorum. Karşı tarafta olmasını istemiyorum ben şu anda. Burada şimdi Burcu ile Emine'yi deniz kenarında herhangi iki tane odaya yerleştirelim. Deniz kenarı şu yukarıdaki tek sayılar. Burcu'yu buraya, Emine'yi de bu odaya yerleştirdim. Rastgele iki tane oda seçtim.
Önemli değil hangisi oldu. Ve diyor ki aşağıdaki odaların hepsi boş. Ahmet bunların karşılarındaki odayı almamış sadece. O bilgiyi veriyor. Olmama olasılığını soruyor. Ahmet burada hangi odaları seçebilir? 2, 6 ve 10'u seçebilir. Olmama olasılığı Ahmet'in seçeceği 5 tane odadan 3 tanesi olmama olasılığını veriyor. İstenilen bölü tüm yaptığımda tüm olasılığım Ahmet 5 tane oda seçebilirdi. Ama karşısında olmama olasılığını sorduğu için 3 tane seçenek kaldı. Cevabımız 3/5 olacak. Bursa seçeneği. Şimdi bu da cebirsel ifade sorusu. Bunları şekil üzerinde gösterecektik. Şimdi şu ifade, şu cebirsel ifade aşağıdakilerden hangi renkli alanların toplamıdır şeklinde soruyor. Ama şurası düzgün bir ifade değil. Düzeltmemiz gereken bir ifade burası. A artı B'nin karesi eksi 2AB aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şurayı düzeltmem lazım. Ben bunu istemiyorum aşağıda. Şimdi A artı B'nin karesini aldığım zaman açıyorum buraya. A kare artı 2AB artı B kare <clears throat> eksi 2AB diyor. Şu kısımlar giderse cevap benden neyi istiyormuş? A kare artı B kareyi. Aşağıdakilerden hangisi A kare artı B karedir diyor. Şuraya bakıyorum. A kare var ama şurası AB. Hepsini yazmak istiyorum. Burası AB, burası A kare. Demek ki bu şıkkımız değilmiş. A kare artı AB olacak burası. Şuraya bakıyorum. A, A. O zaman bunun alanı A kare. Burası B, yüksekliği B, taban B, yükseklik B. Burası B kare. Renkli alanların toplamına dikkat et. A kare artı B kareyi verdi. İstediği cebirsel ifade, cevabımız bu. Bunlar neden değilmiş? Şurası A çarpı B olacak. Burası da A çarpı B olacak. Topladığın zaman 2AB burası. Şurası A çarpı B. Şurası da B'ye B olduğu için B kare. İstediğimiz cebirsel ifade Bursa seçeneğinde. Bu soruda cebirsel ifade sorusu. Yukarıdaki şekli aldanma. Şimdi sınavda da böyle bir soru karşına geldiği zaman şu şekle hızlıca bir bak. <clears throat> Bana neyi vermiş? İki terimlerin toplamının karesi, A artı B'nin karesi, A eksi B'nin karesi ve iki kare farkı. Direkt bu şekli geçiyorsun. Yani bildiğin ifadeler çünkü bunlar. Yukarıdaki özdeşlikler aşağıdaki şekillerle hangisiyle ifade edilemez diye soruyor. Şimdi hepsinin sonucuna bakalım. Tabii ki burada boyalı alanlardan bizden istiyor, cebirsel ifadeyi bulmamızı istiyor. Bir kenarı A ise bu karenin alanı A kare oldu.
Eğer içerideki beyaz karenin alanını çıkarmam lazım. Bunun da bir kenarı B ise bunun alanı B kare oldu. Ne yapmış? Toplam alandan beyazın alanını çıkarmış. Toplam alan A kare, beyazın alanı B kare. A kare eksi B kare dediğimiz için iki kare farkı. Aşağıdakilerden hangisi ifade edilemez diyor. A kare eksi B kare ifade ettik burada. Şimdi şu alana bakıyorum. Ne yapacağım? Toplam alandan şuradaki alanı çıkarabilirim. Birinci seçeneğim. İkincisi de direkt şu mavi alanı bulabilirim. Tabii ki ne yapmam lazım? Kenar uzunluklarını bulmam lazım. A artı 2B'den şu kısma bakıyorum, çıkarıyorum. B'yi çıkarmam lazım. A artı B'den B çıktığı zaman burası A artı B oldu. Tabana bakarsam yine A artı 2B'den buraya bakıyorum. B çıkarmış. A artı 2B'den B çıkarırsam burası da A artı B. Şu karenin alanı A artı B'nin karesi oldu. A artı B'nin karesi de ne? İki terimin toplamının tam karesi. Bu da ifade ediliyormuş. Şuraya baktığım zaman şu mavi alanı yine direkt bulacağım. Şu uzunluk A ise buradan B, A'dan B'yi çıkardığım zaman şu uzunluk olacak. Demek ki buradaki dikdörtgenin bir kenarı yüksekliği A eksi B. Şu anda yüksekliğe baktım. Taban A'ydı. B çıkarmış. Şurası da A eksi B oldu. A eksi B'yi de yazıyorum. Şu karenin alanı A eksi B'nin tam karesi oldu. A eksi B'nin iki terimin farkının karesi. Demek ki B şıkkı da ifade edilebilirmiş. En son D şıkkı kaldı. Direkt işaretleme, belki şuralarda hata yapmış olma olasılığımız var. O yüzden hızlı bir şekilde şunun alanını bul. A artı 3B ise burası. 2B çıkardığın zaman A artı 3B'den 2B çıkarıyorsun. A artı B oldu. A artı 3B'den bu sefer B çıkarıyorum. Dikkat et, burası B. A artı 3B'den B çıktı. A artı 2B. Bu ikisinin çarpımı tam kare değil. İki terimin farkının karesi değil. İki kare farkı değil. Şu yukarıdaki 3 özdeşlikten hiçbiri olmadığı için burayı ifade edemeyiz şekillerle. Geçtik, bir sonraki sorudayız. Bu soruda da şekil olduğuna aldanma. 2-3 tane yuvarlak üçgen falan vermiş. Buradan şunu anla diyor. Eğer mavi bir kare varsa içindeki ifadenin karesini alacaksın. Böyle bir şeklin varsa iki tane üçgen sağlı sollu, içerideki ifadeleri çarpacaksın diyor. Eğer büyük bir oval bir yuvarlak varsa burada, şimdi buradaki ifadeleri de içindeki ifadeleri de yan yana yazıp toplayacaksın diyor. Tamam, şekilleri anladık şu anda. 2x artı 3'ün tam karesi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir?
Şimdi bunun eşiti şıklarda direkt yok. 2x artı 3 tam kareyi açmamız lazım. Ondan sonra şıklarda arayacağız. Şimdi şöyle bir pratiklik göstereceğim size. Şunun açılımında 2x artı 3'ün tam karesini alıyorum. 4x kare artı ne yaptık? Birinci ile ikinciyi çarptık. 6, 2 katı 12x. 3'ün karesinden de 9. Benim aradığım cebirsel ifade bu olacak. İlk başta 4x kareleri bak. İlk başta 4x kareler geliyor mu? Şimdi 2x karede ne yapıyorduk? Bunun karesini alıyordum. 4x kare burada var. Şununla şunu çarptığımda 4x kare gelmeyecek. Tamam. Bu 4x kare ile başlıyor. Cevabım bu olabilir. Şimdi şuna geçiyorum. Bunun karesini aldım. Burada da x ile bunu çarpacaktım. Bu x'in çarpımıydı. X kare burada var. Burada da x kare var. Toplam 2x kare ile başlıyor bu terim. Demek ki cevabım burası değil. Bunun tamamını bulmama gerek yok. Burayı eliyorsun direkt. Bir tane şık eledik. Bunun karesini aldığımda x artı 3'ün karesini aldığımda x'in karesi gelecek. Tamam, bir tane x kare var elimizde. 3x ile de x'i çarparsam 3x kare. 1x kare, 3x kare, toplam 4x kare var. Bu da olabilir cevabımız. Ve şunun karesini alıyorum. 4x kare. Buradan da 2x kare gelecek çarptığım için 6x kare ile başlıyormuş bu terimde. Demek ki B ve D şıkları olmayacak. Şunların direkt cevabını bulacağım burada. Şimdi birincisinin karesini aldım. Tamam. Burada ne diyor? Bu ikisini çarp. Yuvarlak ne diyor? Topla diyor bunları. Çarptığım zaman 3 kere 2x artı 3. Ne olacak? 6x artı 9. İstediğim ifadeyi verdi mi? Ortası 12x'miş, 6x değilmiş. Bu da değil. Şuna baktığım zaman 4x kare burada var, yazdık. Artı 3x kare ile buna dahil etmiştim. Orayı atlıyorum. Sonra ne var elimizde? 6x var. Şu kısmı baştan alacağım. Çünkü x artı 3'ün karesini tam bir şekilde almamıştım. Baştan alıyorum orayı. X artı 3'ün karesi, bu iki ifadeyi çarpıyorsun, yan yana yazıp topluyorsun. Şu C şıkkını şuraya alıyorum. X artı 3'ün karesini aldım. X kare artı 6x artı 9 artı şu ikisini çarpıp topladığım zaman 3x kare artı 6x eklenecek. 3x kare artı 6x. 3x kare x kare 4x kare 6x. 6x daha 12x. Sadece yazmadığım 9 kaldı. Aradığım cebirsel ifadenin sonucu buymuş. Cevabımız Ceyhan olacak.